Fenerbahçe bu şampiyonun en büyük adayı. Fakat Fenerbahçe algılarla kaybettiği kupadaki sadece kupayı kaybetti. Şampiyonluğu kaybetmedi Fenerbahçe. Ben bunu anlatmak istedim. 3 gündür bunun mesajını veriyorum Fenerbahçe ve Türk futboluna. Yani Fenerbahçe bir derbi kaybetti ve bir kupa kaybetti. Ama esas Fenerbahçe için önemli olan kupa değil. Esas Fenerbahçe için önemli olan şampiyonluk. Bakın bugün, dün dedik ki bu dengeler değişir. Hatta seninle dün güzel bir program yapmıştık biliyorsun. Dedik ki bu dengeler değişir. Fenerbahçe için bu maç 3 değil 6 puanlık maç. Eğer bugün Fenerbahçe bu 3 puanı aldıysa olay şu abicim. Ben şampiyonluk en büyük adayıyım ve şampiyon olacağım demektir. Şimdi mesajı bu verdi. Bir kere camia travmadan çıktı.
Peki sezon başından mı? Sezon başından beri hep ikinci, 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 o ne oluyor peki?
Bak şimdi anlatayım.
Kim motive oluyor, olmuyor yahut? He?
İkinci olması suçlu olabilir ikinci. Sezon sonu şampiyon olursa Fenerbahçe.
Sezon başından beri Galatasaray
Gökmen abi bak şimdi Fenerbahçe ikinci olabilir ama sonunda şampiyon olursa her şey kapanır gider biter. Şampiyonluk önemi biliyorsun en sonunda bu işin finalinde.
göreceğiz.
Şimdi tabii şimdi Fenerbahçe ne oldu?
Evet, ilk defa Mourinho'dan bu burun sıkma ile ilgili ilk açıklama geldi.
Heh.
Bir görüntü bin kelimeden çok daha iyidir. Görüntüler kendini anlatıyor. Herkes gördü. Eminim Hollywood'dan da izlemişlerdir.
Diyor. Şey diyor. Şimdi ben sana şimdi bak şu şeyi bitireyim
Okan'a diyor yani artist atmasıyla ilgili.
Zaten bunun var ya, bunun Okan kompleksi bitmeyecek abi.
bunu da
Tamam abi, onu anlatırsın.
Kıskanç, kıskanç, kompleks.
Ben bir Adana... Tamam.
Anladım, hadsizlik had safhada.
Gökmen abicim bir dakika, konuları bir saptırmayalım.
Tamam abicim, tartışıyoruz ya.
Geleceğiz ona. Abi adam bir şey anlatıyor. Senin lafını kesmiyor kimse. O yüzden. Sen devam et.
tamam ya konuşsun Gökmen abi sabah.
Yok oğlum oğlum.
Ya sen bitir. Selim abiye dönelim, ondan sonra bunları tartışalım.
Tamam evet tartışacağız tamam.
Biraz sabırlı olalım.
Şimdi ben de şunu diyorum ki bugün hakikaten Fenerbahçe dedi ki ben buradayım. Galatasaray dedi ki bekle bakayım öyle hemen kolay şampiyon olamazsın. Taraftarını ayağa kaldırdı. Bu önemli. Buradan bunu çıkartmak önemliydi ve çıkarttı. Şimdi burada Talisca'nın 3 gol atması, hayatındaki kariyer olarak da 3 tane gol atması çok önemli. Talisca gibi bir oyuncunun sahaya dönmesi ve bugün Mourinho bir şey daha yaptı dikkat ederseniz. Aslında baştan beri yapması gerekeni dörtlü defansa döndü. Konuşuyorduk hatırlıyorsun. Dörtlü de Osayi'yi oynattı, doğru mu?
Evet.
Yani oyuncu seçimlerini bugün çok daha iyi yaptı. Daha da iyi yapabilirdi. Mesela ben bugün Tadic'in yerine bir İrfan Can'ı görmek isterdim açık söyleyeyim. İrfan Can'ı göremedim orada ama onu da görmek isterdim. Yani Tadic'in yerine keşke derim ki İrfan Can oynasaydı. Selim abi. Dzeko var orada tamam. O programı güzel yaptı buraya kadar. Fakat Fenerbahçe 1-0 iki yarıda kötü oynayan bir futbolu 1-0 mağlupsun ve devre arasında giriyorsun. Bak çok önemli bunlar. Ve takım Trabzon. Şimdi çıktıktan sonra 4 gol atıyorsan demek ki Fenerbahçe'nin yüksek bir potansiyeli var. O zaman sıkıntı ve arıza nerede? Bunu Fenerbahçe'nin tartışması lazım. Sıkıntı ve arıza nerede? Mourinho'da mı? Futbolcularda mı? Başkan Ali Koç'ta mı?
Her şey o.
Acun Ilıcalı'da mı?
Yok, yok.
Hayır yani.
Bir kişi.
Geniş yelpazeden bakıyorum yani.
Bir kişi de.
Heh, nerede yani?
Mourinho'da.
Mourinho. Bak bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii abi başlayalım.
Tamam abi buyur.
Bak arkadaş, ben sana bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe takımı şampiyon olursa Mourinho'dan dolayı olmayacak. Kadronun çok zengin olduğundan olacak. Bu lafımı unutmayın. Bak.
Ama bu yorum farkı. Yani sana göre Mourinho'nun şeyi hiçbir rolü olmaz. Başkasına göre, Gökmen abiye göre %100 Mourinho'nun katkısı olur veya Adnan der ki Acun'un katkısı der.
Ama
Ali Koç'un pozitif yaklaşımı der.
ben bugünden demiyorum bu lafı. Ben arka arkaya büyük maçları kaybettiğimiz zaman, hatta şeyden sonra Galatasaray maçından sonra söyledim. İlk Galatasaray maçı.